İstanbul'da erkekli kadınlı ileri gelen bir kısım kimseler de gerçek kurtuluşun Amerikan mandasını sağlamakta olduğu görüşündeydiler.
Yeah. Dört bir cümle arkanızda, dört bir yandan saldırırken verilmeyen hesapların sonuçları askıda kalmaz akıllarda, beyinlerin içi boş da olsa anlam karmaşasından doğan karmaşık düşünceler sizi sarmaşık gibi sarsa da kurmaca oyunların belli belirsiz oynandığı bu ülkede faiz kuyruklarında yok olan haysiyetin şerefin mağduru vatandaş. Fatura kime çıkarsa çıksın diye kalkan sik halkımıza uzanamaz hiçbir zaman. Kimdi bu? Mr. Doğan elindeydi geçmişin Babı Ali. Magazin ve porno dergileriyle ön planda Trimex'te oynayan pornolar, Şahin Ağa imzasıyla bandrollenen video CD'ler, hepsinin canı cehenneme olsun. Mr. Uzan denen adam hortuma doydu mu? Milliyet gazetesinin koruduğu Junior Baykallar, solcu sosyalist orospular ve dinimi süspanse etmeye çalışan beyaz hocalar. Aga negiz naga negiz fındığı sahiplenme girişiminde Sayın Konstantin Karamanlis geldi gibi gittiniz. Ne oldu ha? Ne oldu ha? Ya ne oldu ha? Ya oldu her şey bir anda, gafletteydi herkes. NATO'ya alınan devlet Bizans Mesut kardeş. Türk halkını yasa boğan şüphesiz bu adamdı. Ve şimdi başa geçen Bülent Ecevit'ti. Kemal Derviş'in eline verdi raketi, keyfi sigaranın paketi yarattı Türk'te soğuk bir duş etkisi. IMF denildi, borsamız da sikildi. Neydi eline geçen? Halkımı sömüren faşist o şeyler. Sözde Ermeni soykırımını teşkil edici sözlere başvuran sevgili müttefiklerimiz. Başta USA, Amerika, Türk liramız değer kaybetti. Günden güne para bastı Merkez Bankası, ödenecekti borçlar. Alınan kat kat vergiler ve özelleştirilen yerler vardı. Satılan karış karış toprakları atalarımız söyle nasıl aldı? Tarih kitaplarında yazılan kahramanlar mezarda kemikleri sızladı. Sızladı.
Annelerimize, babalarımıza, anneannelerimize, babaannelerimize, dedelerimize, bizleri bugüne getiren büyüklerimize, bu devletin emeklisine yılda 14 maaş ödeme gücü var.
Ha. Siktir yarram.
Yeter ki niyet olsun. Ben bunu yaparım.
Ha.
Yılda 12 ay yok mu lan?
İstanbul'da erkeklik adımını ileri gelen bir kısım kimselerde gerçek kurtuluşun Amerikan mandasını sağlamakta olduğu görüşündeydiler.
Dört bir cümle arkanızda dört bir yandan saldırırken verilmeyen hesapların sonuçları askıda kalmaz akıllarda, beyinlerin içi boş da olsa anlam karmaşasından doğan karmaşık düşünceler sizi sarmaşık gibi sarsa da kurmaca oyunların belli belirsiz oynandığı bu ülkede faiz kuyruklarında yok olan haysiyetin şerefin mağduru vatandaş. Fatura kime çıkarsa çıksın diye kalkan sik halkımıza uzanamaz hiçbir zaman. Kimdi bu? Mr. Doğan elindeydi geçmişin Babı Ali. Magazin ve porno dergileriyle ön planda Trimex'te oynayan pornolar, Şahin Ağa imzasıyla bandrollenen video CD'ler, hepsinin canı cehenneme olsun. Mr. Uzan denen adam hortuma doydu mu? Milliyet gazetesinin koruduğu Junior Baykallar, solcu sosyalist orospular ve dinimi süspanse etmeye çalışan beyaz hocalar. Aga negiz naga negiz fındığı sahiplenme girişiminde Sayın Konstantin Karamanlis geldi gibi gittiniz. Ne oldu ha? Ne oldu ha? Ya, ne oldu ha? Ya. Oldu her şey bir anda, gafletteydi herkes. NATO'ya alınan devlet Bizans ve Mesut kardeş. Türk halkını yasa boğan şüphesiz bu adamdı. Ve şimdi başa geçen Bülent Ecevit'ti. Kemal Derviş'in eline verdi raketi. Keyfi sigaranın paketi yarattı Türk'te soğuk bir duş etkisi. IMF denildi, borsamız da sikildi. Neydi eline geçen? Halkımı sömüren faşist o şeyler. Sözde Ermeni soykırımını teşkil edici sözlere başvuran sevgili müttefiklerimiz. Başta USA, Amerika, Türk liramız değer kaybetti. Günden güne para bastı Merkez Bankası, ödenecekti borçlar. Alınan kat kat vergiler ve özelleştirilen yerler vardı. Satılan karış karış toprakları atalarımız söyle nasıl aldı? Tarih kitaplarında yazılan kahramanlar mezarda kemikleri sızladı. Sızladı.
Annelerimize, babalarımıza, anneannelerimize, babaannelerimize, dedelerimize, bizleri bugüne getiren büyüklerimize, bu devletin emeklisine yılda 14 maaş ödeme gücü var.
Ha. Siktir yarram.
Yeter ki niyet olsun. Ben bunu yaparım.
Ha. Yılda 12 ay yok mu lan? <laughs>